Arkadaşlar merhaba, ben Emre Altunbilek. Bugünkü dersimizde string sınıfını ve metotlarını inceleyeceğiz. Önceki derslerde hatırlarsanız class'ları detaylı bir şekilde ele aldık, nesneleri ele aldık, metotlarını ele aldık. String konusunu böyle sonraya bırakmamın sebebi önce onları işleyelim, öğrenelim dedim. Çünkü bu da Java tarafından bizim için sağlanan otomatik oluşturulmuş bir sınıf ve kendi içinde pek çok kullanışlı metodu var. Şimdi gelin bunların örneklerini yaparak konuya devam edelim. Öncelikle bir string tanımlarken string anahtar kelimesini kullanıyorum ve daha sonra S1 diyeyim. Şöyle boşluk verebilirim. Daha sonra da bunu sysout'la yazdırmaya çalışayım. Gördüğünüz gibi sadece bir boşluk yazdırdı. Biz class'lar konusunda ne demiştik? Nesneler, hani integer'ı nasıl ilk tanımlarken ilklemesini sıfıra yapıyorduk. Sınıflarında ilklemesi null şeklinde oluyordu ya. String de bir sınıf olduğu için ve oluşturduğum mesela şuradaki S2 değeri bir nesne olduğu için bunun ilklemesini yaparken aslında null kullanmak daha iyi olur. Sysout dediğimde gördüğünüz gibi konsolumda null ibaresini görüyorum. Peki bunun uzunluğunu yazdırmak için stringlerin büyüklüğünü bulmak için length isimli metodu kullanıyoruz. Şuraya gelip stringimin adını yazdıktan sonra noktaya basarsam o string ile ilgili kullanacağım bütün metotları bana listeliyor. Mesela length'e tıklayayım. Gördüğünüz gibi geri dönüş olarak da integer değer döndürüyormuş. Ve genel bir bilgi olsun diye mesela siz bu metodu merak ediyorsunuz ve girmek istiyorsunuz. Kontrol tuşuna basılı tutarken bunu tıkladığınızda gördüğünüz gibi string.java'ya gitti. Ne demiştik? String de bir class ve kendi içinde neleri var? Metotları var. Gördüğünüz gibi bunları inceleyebilirsiniz. Tabi değiştirmemeniz sizin açınızdan daha iyi olur. Length dediğimde bakalım ne söyleyecek. Hata verdi tabii ki de. Java uygulamaları geliştirirken en çok karşılaştırılan bir hatadır bu. Null point exception. Bu şu demek, sen null, hiçbir şeye atanmamış bir şeyi metotta kullanmaya çalışıyorsun demek. Ve yanında da gördüğünüz gibi Java 12, 12. satırda oluştu diyor bu. Buradan da debug işleminizi yapabilirsiniz. Biz en son ekrana yazdırmıştık. Şimdi gelelim birleştirme işlemlerine. Mesela string s3 diye bir şey tanımladım. Ve buna Emre yazdım.
String S4 dedim. Buna da Altunbilek yazayım. Şimdi ben bunları ekrana bastırırken yan yana birleşik bir şekilde yazdırmak istiyorsam şöyle S3 artı S4 dersem bakalım ne oluyor. Gördüğünüz gibi yazdı. Bunu böyle yapabilirsiniz. Veya S3 dedikten sonra artı işaretiyle araya mesela bir boşluk koyalım. Yine artı deyip S4 ile de string ifadeleri birleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi iki ifadeyi birleştirdi ve araya da ekstradan yazdığım boşluk karakterini de koydu. Daha sonra concat metodu var. Onunla da birleştirebilirsiniz. Mesela bunun içinde string S5 diyelim. S5'e diyorum ki S3'teki Emre değerini al. Bunu concat et. Birleştir demek. Gördüğünüz gibi benden string tipinde bir şey istiyor. Ben buraya S4 diyorum. <clears throat> Tabi ekrana bastırmadığımız için bir şey olmayacak. Ve S5 diyerek de bunu ekrana yazdırabilirim. Gördüğünüz gibi arada boşluk olmayacak şekilde yazdı. Evet. İlk olarak bunlardan bahsedebiliriz. Şimdi gelelim <clears throat> class'larda da nesne eşitliğinden bahsetmiştik. Neye göre eşit, neye göre değil. Şimdi mesela ben yine string S1 dedim. Buna Emre yazdım. String S2 dedim. Buna da Emre yazdım. Peki bunlar sizce eşit mi? Bunu da S1 eşit eşit S2 dersem true ya da false değerine göre anlayacağım. Gördüğünüz gibi eşit. Çünkü her ikisi de Java'nın yığın yapısında, stack yapısında tutulan aynı değere işaret ediyorlar. Peki şöyle bir şey yapsam ne olur? String ne demiştik? String de bir class'tır. S3 eşittir new string deyip tanımlarsam ben bunu, aynı şekilde string S4 new string deyip buna da aynı değeri veriyorum. Şimdi bunların eşitliğine bakalım.
Gördüğünüz gibi false değeri verdi. Çünkü anlattığımız olay oluyor. Hemen bir referans noktası oluşuyor S3 diye. Ve bu string tipinde bir nesneye gidiyor. İçinde Emre var. Yine aynı şekilde new dediğimde S4 diye bir referans noktası oluyor. Bu da yine string nesnesine gidiyor. İçinde Emre olan. Gördüğünüz gibi bunların eşitliği söz konusu değil. Ama ben ikisinde de Emre görüyorum ve ben bunları eşit kabul etmek istiyorum diyorsanız burada kullanacağınız metot iki tane eşittir değil. S3 ile S4'ü kıyaslarken equal S4 derseniz şu parametre olarak gönderdiğiniz string değeriyle S3'ü kıyaslayacak ve ona göre bir değer üretecek. Gördüğünüz gibi true değeri üretti. Bu ne yapıyor derseniz değerleri birebir karşılaştırıyor. Mesela şunlardan bir tanesi büyük R olsaydı ne olacaktı? Hata verecekti çünkü bunlar eşleştirme yaptığında tamam büyük E evet, küçük M evet ama R'lerde sıkıntı çıkacaktı. Siz büyük harf küçük harfi önemsemek istemiyorsanız equals ignore case metodunu kullanmalısınız. Burada da sadece içeriğine bakar. Büyük harfi küçük harfi duyarlı değildir. Şimdi yine true değerini almamız gerekiyor. Daha sonra nelerden bahsedebiliriz? Mesela contains metodundan bahsedelim. S3 diyelim. S3 contains, yani içerisinde gördüğünüz gibi karakter tipinde bir şey alıyormuş. Contains dedikten sonra ben buraya gidip de küçük e yazarsam ne değer verecek? Ne diyor? Bu bir karakter tipi diyor. Doğru. İki tane denden koy tek tırnak yaptığım için öyle dedim. Gördüğünüz gibi geçti. Şuna bakalım. Gördüğünüz gibi yine true değerini gönderdi. Ama ben buraya büyük S gibi bir değer yazarsam false olarak bana geri gönderiyor. İçerisinde yolladığımız parametrenin olup olmadığını kontrol eden metodumuzun adı da contain. Daha sonra index of metodu var. Index of. Mesela burada ne yapalım? Büyük R'yi.
Gördüğünüz gibi 2 değerini gönderdi. Stringler de aynı diziler gibi. İlk eleman sıfırdan başlar. Daha sonra 1, daha sonra da 2. Yani benim gönderdiğim R değeri benim S3 stringimin içinde ikinci konuma denk geliyormuş. Bunun bilgisini bana verdi. Index de bu şekilde. İşte isEmpty metodu var. Bu da tahmin edeceğiniz gibi string değerinin boş olup olmadığını kontrol ediyor. Gördüğünüz gibi false. Ama ben buraya gidip string s5 deyip içerisine herhangi bir şey koymazsam ne diyecek peki? Gördüğünüz gibi true değerini verdi. Yani boş mu? Evet, boş. Daha sonra şundan bahsedebiliriz. Mesela şuraya gideyim. Emre Altunbilek yazayım tekrardan. S1 dedikten sonra to uppercase derseniz bütün harflerini büyük harfe çevirir. Gördüğünüz gibi büyük harflerle yazdı. Tabi burada yapılan değişiklikler kalıcı değil. Mesela S1'i burada bir daha yazdırayım. Gördüğünüz gibi normal değeri bu. Sadece ekrana bastırırken bu fonksiyonun, metodun işlevini gerçekleştiriyor. Ha, siz bunu kalıcı hale getirmek için bunu ayrı bir string'e atayabilirsiniz. S5'im zaten boştu. Şunu şuradan sileyim. Ya da şöyle yapalım. S5 eşittir diyorum. Ne diyeceğim? S1 ne yap? S1'deki değeri büyük harfleri çevir ve S5 değişkeninin içine ata. Ve onu da ekrana yazdıralım. Gördüğünüz gibi S5 kalıcı bir şekilde Emre Altunbilek büyük harflerle kalıcı bir şekilde S5 değişkenin içinde yer alıyor. Son olarak da trim metodundan bahsedeyim. Mesela şöyle bir S7 diyelim artık buna. String, pardon. Şöyle bir sürü boşluk olsun bunun içinde. Ben bunu ekrana yazdırdığımda boşlukları dahil edecek mi sizce? Evet, edecek. Ama ben bu boşluklardan kurtulmak istiyorsam arkadaşlar S7 dedikten sonra trim'i çalıştırıyorum. Başındaki ve sonundaki bütün boşluklardan arındırarak ekrana bastırıyor. Tabi yine değer değişmiyor. Sadece ekrana bastırma veya kullanırken kullandığımız bir şey. Son olarak da şeyden bahsedeyim. Mesela Şöyle açtım. Ben hep merhaba dünya yazdıracağım ama dendenleriyle beraber. O zaman ne yapmam lazım? Şöyle iki tane daha açıp merhaba dünya yazdırmam lazım, değil mi? Şöyle hatta belirgin. Ben şu ifadeyi ekranda görmek istiyorum. Gördüğünüz gibi hata veriyor. Neden? Çünkü compiler çalışırken şuna göre string'in başladığını anlıyor. Şunu görünce de string bitti diyor. Aynı şekilde buna göre açıyor, buna göre kapıyor. Bu aradaki merhaba dünya ne oluyor? Orada işte hataya düşüyor. Şu ifadeyi compiler'a bunu görme, bu benim stringimin bir parçası demek için diğer programlama dillerinde olan kaçış karakterini kullanıyoruz. Şöyle ters slash dediğimiz bu karakter sayesinde şu denden artık bir kod parçası değil, stringimin kendi içindeki değeri oluyor. Aynı şekilde şunun da kullanmak için neresine? Başına ters slash'ı koyarsam gördüğünüz gibi çift tırnaklar içinde merhaba dünyayı yazdı. Bir de mesela bilmeniz gereken küçük N harfi var. Tabi bunu buraya değil de şunu şöyle kapatalım. Mesela Emre desin. Sonra bir satır aşağıdan Altunbilek yazsın. Hatta ondan sonra iki satır boşluk bıraksın demek istediğimizde gördüğünüz gibi Emre'yi Altunbilek'i yazdı. Şu yeni satır anlamına gelen ifadedir. Ters slash'tan sonra neyi koyarsanız şuradaki gibi Emre'yi yazdıktan sonra bu ifadeyi görür, alt satıra geçer ve daha sonra gördüğü ifadeyi yazar. Aynı şekilde bir de bizim mesela kullanmanız gereken ne var? T var. Arada bir tab kadar boşluk bırakır. Onu da gösterip bu dersi burada bitirelim. Gördüğünüz gibi Emre ile Altunbilek arasında bir tab mesafesi kadar boşluk bıraktı. Stringler basit anlamda bu şekilde. Bir sonraki derste görüşmek üzere.